Ancak mücadele edilir dedik ve yollara düştük. İş yerlerinden, alanlardan meydanlara, Ankara'ya bu sesi soluğu ve talepleri büyüterek getirdik. Kamu işçileri yıllardır bu ülkede kamu hizmetini yürütüyor. Yaklaşık altı yüz bin kamu işçisinin yarısına yakını bizim iş kolumuzda, sağlık ve sosyal hizmetler iş kolunda. Hastanelerde yirmi dört saat gece gündüz demeden halkımıza sağlık hizmeti veren sağlık emekçilerine, toplumun vicdanı dediğimiz sosyal hizmetlerde toplumun en zor durumda olan kesimlerine hepimiz adına, seksen altı milyon adına bu hizmeti sunan sosyal hizmet işçilerine ve bütün kamu işçilerine reva görülen bu sefalet dayatmasını asla ama asla kabul etmiyoruz. Buradan Çalışma Bakanlığı önünden hükümete sesleniyoruz. Kendinize gelin. Bu tekliften derhal vazgeçin ve kamu işçilerinin hakkını, hukukunu teslim eden, kamu işçilerinin alın terinin karşılığı olan bir ücreti mutlaka ama mutlaka gündeme getirin.
Sefalete teslim olmayacağız.
Ama biz biliyoruz hükümetin bu yüzde on altı on yedi tekliflerinin arkasında ne olduğunu. Bu mantığın, bu zihniyetin kendisi bu ülkede yaşayan ve bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçileri, emekçileri, emeklileri, kamu çalışanlarını, kadınları, gençleri ve hatta çocuklarımızı bu insanlık dışı açlık sınırının altındaki ücretlere reva gören bu politikaların arkasındaki zihniyet, bu ekonomi politikası artık çökmüştür. Şimşek programı diye pazarladıkları ama düpedüz bir A K P programı olan bu ekonomi politikası artık çökmüştür. İki yıldır ücretleri baskılayarak, asgari ücreti ve bütün ücretleri açlık sınırının altında tutarak enflasyonu düşüreceğiz hikayesinin artık sonuna gelinmiştir. Geçtiğimiz yıl enflasyonu artırmadılar. Özür dilerim. Geçtiğimiz yıl asgari ücreti artırmadılar enflasyon yükselecek diye. Ne oldu asgari ücret artmayınca? Enflasyon düştü mü? Tam tersine beklediklerinden de yüksek seyretti. İşte bugün Haziran ayı enflasyonunu açıkladılar. altı aylık enflasyon ortaya çıktı. Birazdan TÜİK önünde bunları açıklayacağız. Ama bizler gerçek enflasyonun ne olduğunu Yaşayarak görüyoruz, biliyoruz. Ücretleri baskılayarak enflasyonu düşürme politikasının artık iflas ettiğinin açıkça görüldüğü bir süreçte diyoruz ki bu yüksek enflasyonun, bu ekonomik krizin, yaşanan bu ekonomik sıkıntıların nedeni işçinin, emekçinin, emeklinin aldığı üç kuruş ücret değildir. Enflasyonun nedeni aşırı karlardır. Enflasyonun nedeni her gün kasalarını daha fazla dolduran, karına kar katan sermaye sahipleridir. Eğer enflasyonu düşürmek istiyorsanız üretime dayalı, kalıcı güvenceli istihdam yaratacak üretime dayalı bir ekonomik politika ve bu aşırı karlara sebep olan, sürekli olarak zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan bu politikalardan vazgeçeceksiniz. Biz biliyoruz ki enflasyonu düşürmenin yolu da, biz biliyoruz ki bütün bu ekonomik krizin çözümünün yolu da, biz biliyoruz ki işçinin, emekçinin, emeklinin alın terinin karşılığını alabilmesinin yolu da mümkündür. O da ürettiğimiz değeri hakça paylaşacak bir ekonomi politikasıdır. Bugün Cumhuriyet tarihinde emekçilerin ürettiğimiz toplam değerden aldığı payın en düşük olduğu dönemi yaşıyoruz. Öyle bir düzen kurdular ki düzenin bütün çarkları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak için dönüyor. Düzenin bütün çarkları yoksuldan alıp zengine vermek için, işçiden alıp patrona vermek için dönüyor. İşte bu düzeni değiştirmek için yürüyoruz. Bu düzeni değiştirmek için mücadele veriyoruz.
İnadına sendika, inadına DİSK.
Buradan Türkiye'nin dört bir yanında ayakta olan, hakkına hukukuna sahip çıkan kamu işçileri başta olmak üzere bütün sınıf kardeşlerimizi selamlıyoruz. Ve sözlerimizi bitirirken bir kez daha altını çizmek istiyoruz sevgili kardeşlerim. Kamu işçileri olarak geçmişte bütün bu yoksulluk ve sefalet dayatmalarına asla teslim olmadık. Nasıl daha önce kamu işçileri taşeron belası altında çalıştırılırken sessiz kalmadık, teslim olmadıysak, nasıl hastanelerde, belediyelerde işçi arkadaşlarımız bütün kamuda en büyük hırsızlık olan, emek hırsızlığı olan taşeron cenderesi altında çalışırken teslim olmadıysak, her türlü bedeli ödeyerek bu mücadeleyi yürüttük ve kazandıysak, bugün de kamu işçileri olarak teslim olmayacağız ve bu sefalet dayatmasını Asla ama asla kabul etmeyeceğiz. Yüz binlerce kamu işçisi arkadaşımıza ve yürüyüş boyunca bizi hiç yalnız bırakmayan tüm sınıf kardeşlerimizle omuz omuza mücadeleyi büyüteceğiz ve haklarımızı kazanacağız. Son söz olarak sesimizin, soluğumuzun ulaştığı tüm sınıf kardeşlerimize, hastanelerde, Aile Bakanlığı'na bağlı kurumlarda, belediyelerde, tersanelerde, fabrikalarda, tezgah başlarında, inşaatlarda, madenlerde, neredeysek orada alın teri döken tüm sınıf kardeşlerimize çağrımız, gelin bu mücadeleyi birlikte büyütelim. Gelin mücadelemizle, birliğimizle, dayanışmamızla bu adaletsiz düzene son verelim. Gelirde adalet için, vergide adalet için, ülkede adalet için, ürettiğimiz değeri hakça paylaşmak için yan yana omuz omuza verelim. Biliyoruz ki sevgili kardeşlerim, hepimiz çalışıyoruz. Hepimiz çalışıyoruz bu ülkede. Alın teri döküyoruz. Bizim ürettiğimiz değerle bu ülke ayakta duruyor, büyüyor ve ürettiğimiz değerden payımızı istiyoruz. Biliyoruz ki hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer bu ülkenin seksen beş milyon insanını, işçilerini, emekçilerini, kadınları, gençleri, emeklileri, çocuklarımızı insanca yaşatmaya yeter de artar bile. Yeter ki adaletli bir bölüşüm olsun, yeter ki gelirde adalet olsun, yeter ki vergide adalet olsun. İşte bu adaletsiz düzeni değiştirmek için yan yana omuz omuza örgütlenmeye çağırıyoruz. Tüm sınıf kardeşlerimizi sendikalı olmaya, diskli olmaya ve bu mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Bu adaletsiz düzeni değiştirmek için inadına sendika, inadına disk diyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yolumuz açık olsun sevgili kardeşlerim.
Tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil.